Evet arkadaşlar, bugün size Parva viral enteritle ilgili, koronavirüsle alakalı bir köpek hastamız geldi. Onunla ilgili bilgi vereceğim. Köpeğimiz daha 55 günlük, inanılmaz derecede bir ishal, acayip bir koku, yani odanın içine, evin içine girilemeyecek dereceye kadar bir koku başlamış. Dışkı su gibi gelen bize bilgiler. Halsizleşmiş, yemek yemesi azalmış arkadaşlar. Şimdi derecesini ölçeceğiz. Ondan sonra testini yapacağız. Sonra serumu bağlayacağız ve tedavisine başlayacağız arkadaşlar. Bu viral bir hastalık. Bu köpeğimizde olan hastalık dışkıyı temasla diğer yavrulara, diğer kardeşlerine de geçebilir. Onun için müşahede altına alacağız. Bir hafta bizde kalacak. Toparlayana kadar takip edeceğiz. <coughs> Biliyorsunuz köpeklerdeki vücut sıcaklığı 37-38 derece. Ona bakacağız. Genel kontroller yapacağız. Dışkı yaptıktan sonra da testimizi uygulayacağız. Test sonucumuza göre de tedavimizi takip edeceğiz. Aşama aşama paylaşacağız sizlerle arkadaşlar. Şimdiki derecemizi ölçtükten sonra bir bakalım. Bu esnadaki vereceğim serumlar içinde vücuttaki eksikleri tamamlayıcı serumlar var biliyorsunuz. İzotonik, flajı, eksik kaldığı vitaminlerle ilgili dekstrozlar, onları vereceğiz. Aşı takvimine bakacağız. Aşı takviminde bir iki tane aşı yapıldığı yazılmış. Onların bilgileri gelecek az sonra. Onu takip edeceğiz. Yaşatmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dışkı 39.2, ateş var. Halsizlik ondan dolayı yeme içmemesinin sebebi de o olabilir. Sırayla diğer evreleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavrumuz gelmişti biliyorsunuz, Cane Corso. Belirtileri halsizlik, iştahsızlık, kusma, kanlı ishal ve kokulu bir ishal vardı sabahki şeyde biliyorsunuz. Muayenesi bitti. Şimdi korona ve parva testini yapacağız. Onun için biliyorsunuz arkadaşlar, dışkıdan, anüsten dışkı örneği alacağız ve kitimizle yapacağız. Elimizdeki kit geçen gün size kanalımızda anlatmıştık. Çiftli kit olarak parva ve koronayı test ettiğimiz 5 dakika içinde sonuç veren Onu yapacağız. Arkadaşlar şey alalım. Anüsten. Arkadaşlar parva biliyorsunuz viral bir hastalık. Tedavisi biraz zor, uzun süren bir sıkıntılı bir hastalık. Yaz ayları gelmeye başladıkça havanın değişmesiyle bu hastalık daha da artıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Dile getirmiştim size bir önceki videoda. Hastalığı anlatmıştım size. Şimdi bir tane vakamız geldi. Artık ilerleyen zamanlarda büyük köpeklerde, yavru köpeklerde, yani hiç ayrım olmadan bu vakalar Antalya'da sıcaklarda çok sık görülen bir hastalık. İşte bu dönemde aşısı tam olan, iyi bir şekilde beslenen, immün sistemi güçlü olan köpeklerin %90'ını kurtardık bugüne kadar. Çok nadirdir kliniğimizde ölüm vakalarının görüldüğü. Bu da bakımsız, sokakta aşısı yapılmamış, çok zayıf, halsiz, dermansız olan köpeklerde ölüm olayı gerçekleşti. Şimdi aldık numunemizi. Şimdi açalım. Arkadaşlar örneğimizi solüsyonumuzda karıştıracağız. Biraz bekleyeceğiz. Sonra pipetle çözelti alacağız ve kitlerimize beşer damla beşer damla damlatacağız. Sonra bekleyeceğiz arkadaşlar ve buradaki <coughs> çıkan çizgiler hastalık olup olmadığını, pozitif mi negatif mi onların hepsini göreceğiz arkadaşlar.
Tamamdır.
Evet. Pipetimizi alalım. Arkadaşlar her zaman ilk müdahale önemlidir. Ve arkadaşlar erken müdahale her zaman hayat kurtarır. Bugün yaşanan bir, sabah yaşanan bir olay ilk hani hayvan sahibimiz gördüğü dakika bize ulaştı ve bize getirdi. Biz de hemen müdahalelerini yapıyoruz. Hızlı bir şekilde önlemini alıyoruz. İlerleyen zamanda da zaten beraber göreceğiz gelişmeleri. Takip edeceğiz. Şu an bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, solüsyonumuz etken madde ilerliyor ve sonuç iç açıcı değil arkadaşlar. Size biraz daha geçsin. Biz şimdi görebiliyoruz ama çizgiler çıktı. Köpeğimizde koronavirüs, parvoviral enterit hastalığı var arkadaşlar. Test sonucunda da gördüğümüz gibi. Şimdi artık tedavi şeklimizi buna göre sürdüreceğiz. Damar yolu açacağız, serumunu vereceğiz. İçine işte ilaçlarımızı düzenli olarak kullanacağız. Beslenmeyi hiç kesmeyeceğiz. Devamlı besinini vereceğiz ve takip edeceğiz arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim zaman belki göreceksiniz, göremeyeceksiniz ama çizgiler var. Çizgilerin çıktığı zaman hastalığın belirtisidir. Yani hastalık var demektir. Bunu elimize bunu tutacağız. Tarihle beraber dosyamıza koyacağız arkadaşlar. Tedavi bittikten sonraki süreçte de yine testimizi yapacağız. Tedavi bittikten bir ay sonra, 1,5 ay sonra yine bir dışkı testi alacağız. Yine kontrol edeceğiz. Bunları da paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Şu an klinikteki asistan arkadaşlarımız zaten tedavi sürecimizi başlattı. Depodan ilaçlarımız geldi. Serumuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin.